Herkese merhaba arkadaşlar. Sağlam Spor kanalına hoş geldiniz. World Soccer Champs'te kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırladığınız üzere 3. Ligde şampiyon olmuştuk. Güzel kupamız da burada duruyor. İkinci sezona başladık arkadaşlar. Bu arada hazırlık maçlarında direkt geçtim. Bu arada bizim Ahmet'e iki tane teklif var. 410K diyor. Şimdi öncelikle 410'a ne alabiliriz ona bakacağım. Güzel bir oyuncu varsa onu alalım, daha iyi yani. Şöyle yapayım, daha mantıklı. Yok. Sanırsam Ahmet'ten iyi oyuncumuz yok. Yani bu parayı alabilecek. Ama Ahmet de şimdi genç değil. Sıkıntı orada. Ya Ahmet bizim bildiğiniz üzere en iyi oyuncumuz yani. Biraz daha araştırmak gerek. 60, 18 falan. Şu Angulo'yu mu alsam aslında? O da güzel olabilir. Yani şunun fiyatını yükseltmeyi denesem. 420. Ahmet'e vermeyeceğim ya. Ahmet benim şampiyonum yani. Bize kazandıran adam. Bu arada mesaj geldi. Neyse. Yine aynı kadro çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. İlk maçımızda başlayalım. 19 Mayıs stadyumunda Samsunspor'a karşı. İkinci ligin ilk maçı. Biliyorsunuz bu arada Bayburtspor'dan da vazgeçmedim. Çünkü kötü teklifler gelmiş yani, yoksa vazgeçerdim. Evet, ilk atak fırsatı. Açılışı güzel yaparız umarım. Neyse. O, sorun yok, sorun yok. Daha atarız herhalde. Ama işte bizim şeyimiz çok düşük yani. Nasıl diyeyim? Ortalamamız, overall'ımız falan. Bu adamlar ikinci ligde yani. Bizden daha yüksek bir ligde oynuyorlardı. Çok güzel Felix. Temennim şudur ki bu takıma bir ikinci lig, Süper Lig, hatta Süper Lig getirmem de. Çünkü o zamana kadar oyuncu takım değiştiririm büyük ihtimalle. Yani ikinci lig kazandırmak, ben olabilirse Ziraat Kupası kazandırmak. Ahmet yapma be oğlum yani. Aslında Ahmet'in suçu yok, benim hatam da neyse. Hayır. Neyse. Kazanırız daha, kazanırız. Daha maç uzun. 45 dakikamız var. Hop. Çok güzel. Çık. Heh, tamam. Son anda tuttuk orada. İyi oldu. Evet, bir atak fırsatı verdi bize.
Gökhan Göksu aldı. Topu koşturuyor. Kendi başına gidecek mi? Gökhan. Gökhan çek topu kardeşim benim. Şöyle ver pasını Ahmet'e. Gol. Çok güzel. Ahmet Karadayı. Bizim efsanemiz. Ne kadar efsane <laughs> denirse artık. Kaç gol attı acaba ligde? Adam bize öyle bir gol attı ki arkadaşlar. Yani haddi hesabı yok o golün. Evet. Yenilgiyle başladık maalesef. Tabii bizim kaçırdığımız gollerle yenildik yani, yoksa net kazanırdık da o pozisyonları değerlendirseydik. Neyse, İstanbulspor maçı umarım kolay geçer. Adamlar şu an Süper Lig'de. İnşallah kaybetmeyiz yani. O, oğlum. Uçur onu, uçur onu. Çok güzel. Bak işte. Ya yapma kardeşim be. O ön yani çok kötü, bak bak yeriz şimdi golü. Allah'tan Felix'in refleksler çalışıyor. Bayburt Spor için atak fırsatı. <clears throat> Fatih ile birlikte gidiyoruz. Fatih ver pası Gökhan'a. Ya ah be, geri zannettim orada şey oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Şurada da diğer maçlara bakacağım bu arada. Şimdi Rafael aldı topu. Rafael de mükemmel bir oyuncuydu. Asist kralıydı sanırsam. Rafael attı golünü, 1-0. Bu arada ben bu... Ya oğlum o nasıl gol? Yediğimiz gole bak. He, bir şey diyordum. Ben Ahmet'i bu arada şey yapmak istiyorum. Gol kralı yapmak istiyorum. Geçen sezon bakamamıştık. Unutmuştum yani. Salaklığıma denk geldi. Ama bu sezon bakacağız. Umarım şey olur yani. Güzel Felix. Hadi bakalım. Heh, güzeldi güzel. Ahmet. Ahmet şimdi gidiyor. Ahmet. Ahmet atamadı. Atamadı. Geldim arkadaşlar. Ufak bir işim çıktı. Hemen onu hallettim geldim. Bu arada Bayburt İstanbul maçı. Berabere bitmesin. İstanbul'a veriyor ya. Heh, tamam. Bu maçı kaybedemem. Bitti ya. Neyse, o yapacak bir şey yok.
Reklamlar salmıyor. Neyse. Pendik maçımız hemen başlasın. Orada hemen 5. dakikadan verdiler adamlara ata. Heh, tamam güzel. Bir an orada acaba odundan yiyeceğiz dedim de Allah'tan yemedik. O gelecek. Vurdu anda. Lan hayır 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 hayır. Heh, tamam. Tamam, sorun yok, sorun yok. Yeter kardeşim yani, bu ne Pendikmiş. Tamam, yedik golü. Hemen şöyle Ahmet'in mükemmel bir gol al. Ya oğlum ya. Yapacak bir şey yok. Ahmet. Ahmet oğlum. Heh, tamam. Sen de at yani. Evet, bir atak daha. Tuncay. Tuncay Kılıç. Şimdi Tuncay'ın frikiği. Bakalım girecek mi? Yes be. Girdi. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Tuncay bir daha geliyor. Bu Tuncay bayağı atak yapmaya başladı. Yes. Çok iyi. 3-1 oldu. Pendik'i evine yollayacağız. Bu gidişle. Tabii bir comeback yapmazlarsa. Vay Tuncay kardeşim. Ya. Ama şimdi bu olmaz ki. Uzaklaş onu. Tamam. Orada bir garip bir şey oldu ama neyse. Olur o. Pendik Spor yine geliyor. Murat, Murat, Murat. Çok güzel Felix, çok güzel. Dakika 83 oldu. Böyle bitecek sanırsam. Bakalım, aynen. Böyle bitti. Ligde 11.yiz. Rakip Giresun. Sıkıntı bir takım. Ama kendi evimizdeyiz. Şöyle sakin sakin oynayacağız. Gökhan. Tık tık git kardeşim benim. Çok güzel. 1-0 önde başladık maça. 3. dakikadan.
Hop. Oğlum yiyordu lan az kalsın. Bir an korktum. Acaba bir şey olacak mı diye de olmadı. Giresun için bir atak fırsatı daha. Ayağını kayalım. Bir daha uzaklaştır onu. Şunu da uzaklaştır. Oğlum, heh, tamam Burak. Giresun geliyor. Hop, çok güzel. Şans Allah'tan bizden yana. Direklere falan çarptırıyorlar. İlk dakika, ilk yarı bitmeden, heh, aynen. Bizde top. Cumhur. Rafael'e. Hadi şöyle girdi. Çok güzel. 2-0 arkadaşlar. 2-0 oldu. Bu arada sesim birazcık da hala kötü. Yani iyileşemiyorum. Ya da benim sesim bozuldu. Çünkü neyse boş yapmayayım. Tuncay. Hop bir dakika dur. Bu açı birazcık sıkıntı bir açı. Çok güzel. Tuncay o topu kaleye sokar baba. Giresunspor için bir atak fırsatı daha. Heh. <coughs> Bunu uzaklaştırdık. Denizlispor 1-0 önde. Genelde kendi evimizde olduğumuz maçları yeniyoruz arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? İç sahada yine iyiyiz. Tuncay. Tuncay hayır. Bu sefer olmaz tabii. <laughs> Yani abartmayalım. Serginho. Hop. Serginho geliyor ama gol gelmiyor. Dakika 82. Faruk Can Genç. Onu uzaklaştırdı bizim defans. Çok iyi. Ve maç bitti. 3-0. Çok güzel oldu. 6. olduk en azından. Yani bu arada ulusal kupa mı geldi? Oynasak mı şimdi? Birazcık arada kalma neyse. Maçı geçelim diye düşündüm de. Oğlum ben ne yapacaktım lan? Ben bir şeye bakacaktım galiba da. Neyse. Tuncay. Dakika 1. Tuncay'ın free. Gol 2 oldu. Gol 1 oldu. Çok güzel oldu bu. Hop. Çok güzel Felix. Adamım benim. Oğlum bir dakika lan, bizim adamlar. Bak bak adama bak. Adam ölmüş lan.
Hepsini değiştireceğim çünkü bizim adamlar birazcık şey oldu. Nasıl diyeyim? Yorulmuşlar az önceki maçta. Niye durdum ben neyse. Altın Ordu'yu yeniyoruz şu an. Bir atak sadece bizden gelmişti sanırım. İki tane atak oldu. Metehan Yılmaz. Metehan atamıyor. Çok güzel Cumhur. Cumhur Yılmaz topu uzaklaştırıyor. Şimdi Cumhur geliyor. Bir tane daha aldım. İşte öyle arda arda dönersek adam yemez artık. Altın Ordu geldi bu arada. Hop. Heh, tamam güzel. Altın Ordu'yu 1-0 yollayacağız mı? Yeter oğlum yani. Adamlar çok güzel. Adam son anda şey oldu. Kaçırdı. Al onu. Çok güzel. Tamam ya, bu maç böyle biter inşallah. Hatta biz birkaç tane daha gol atarız herhalde. Medellin. Ver arkadaşına. Cumhur. Bir dakika dur. Şimdi şöyle yapsak şimdi. Böyle kaleye. Ya oğlum. Allah'ım bu nasıl bir şanslılıktır ya. Bu arada Furkan çok güzel. Furkan Özdemir gol atan isim. Altın Ordu geliyor. Kaydım onun ayağına. Heh. Neyse tuttum zaten. 2-0 oldu. Maç bitti mi? Bitti. Tuncay'ın ve Furkan'ın golleriyle Altın Ordu'yu da yenmiş olduk böylelikle. Önümüzde bir Samsun var zaten. Bolu Spor varmış hatta. Benim de yapabileceğim bir şey var mı burada? Şahin. Şahin'in şutu 61'miş. O şeyin neydi? Adını unuttum ya. Ahmet Karadayı'nın şutu gelişmiş, 72 olmuş herhalde. Tuncay. Tuncay çok güzel. Mükemmel bir gol. Tuncay'dan. Frikiklerin ustası artık. Çok güzel. Oğlum Felix nasıl kurtardın lan onu? 90'a geliyordu. Ahmet daha azdı onlardan. Ya. Siz ancak ovalarsınız arkada.
Oh, korktum. Bayağı korktum. Adam şey gibi Galatasaray'dan Beşiktaş'a geçen bir tane oyuncu vardı. Gedson Fernandes'in golünden atacaktı. Şimdi Gökhan verdi pasını Ahmet'e. Ahmet. Ahmet. Ahmet Karadayı ikinci golünü atıyor. Takımın üçüncü golü. Bolu için bir kontra atak. Joel Kayamba golünü attı. Mal olduk. Çok güzel. Evet, bir daha mal etti adam. Aslanım çekirge bir çıkar, bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de vallahi üçüncü bilmiyorum, devamını bilmiyorum, hiç mal olmak istemiyorum. <laughs> Bolu Spor için bir atak fırsatı daha. Evet, Joel Kayamba iki kişi ipe dizdi geçti. Bir atak fırsatımız daha var. Gökhan Göksu şimdi geldi. Uf, Gökhan. Gökhan çok güzel goldü. Ya Felix bak, yaptığı hataya bak. Bari kurtar da. Bari hatanı telafi et. Yiğit Turgut affetmez o pozisyonu. Ali Ateş. Ya adam sakatlandı, geri döndü. Tak diye zımbaladı, attı golünü. 6-3 maşallah iyi gol oldu. 9 tane gol oldu bir maçta. Ve evet, maç bitti bu arada. <laughs> Bu ne oğlum, 5 kişi atmış 6 golle. Altay. Altay maçı var önümüzde bir. Onunla oynayacağız tabii ki. Oha oğlum, dakika bir yani atak bir bismillah yani. Zorlu bir maç olacağı benziyor. Umarım bunu da kazanırız. Evet, geliyorlar. Geliyorlar. Heh, güzel Felix. O Felix bize kazandıracak var ya kupayı. Görün.
Ya oğlum hadi artık bir fırsat ver bize. Adam ol böyle. Eyvallah abi, ben cevabımı aldım. Dakika 60 oldu. Kimseden gol sesi yok. Yok mu dakika 90'da lap diye böyle Ahmet'in girip gol atması. Tuncay, Tuncay. Ya bu adam bence yerli Juninho falan ya. Adam her frikiyi atıyor. Güzel. Felix kurtardı onu. Ve maç bitti. Tuncay'ın 78. Dakikada attığı golle birlikte Ulusal Kupa maçı geçeceğim. Atın lan. Ah be, penaltılarda yenildik. Ya arkadaş, penaltılarda nasıl yeniliriz ya? Eyvallah Gökhan. Takıma çok büyük bir şey sağladın. Gökhan sakatlandı. Kötü oldu. Neyse, Erzincan'a karşı kendi evimizdeyiz. Bu arada Erzincan da bizle birlikte çıkmış ligden. Sanırsam ya. Erzincan'la biz oynamıştık çünkü geçen ligde. Yiğit onu uzaklaştırdı. <coughs> Pardon. Harika. Tam oğlum bir fırsat yok mu diyecektim de. Tam zamanda bir şey denemek istiyorum. Ben burada pas atmıştım ya. Bak bak. Adam panter kesiliyor anasını satayım. Neuer misin oğlum sen? Nasıl kurtardın onu? Bak işte. Yaptığı hataya bak Felix. Heh, tamam onu uzaklaştırdım. İbrahim Can Köse. Oğlum hadi artık bir fırsat ver ya. Heh, güzel. İlla bağırmamız mı lazım kardeşim? Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Oğlum ya. Ben salak mıyım ya? Hadi bir fırsat. Son dakikada bir fırsat hadi. Çok güzel. Bak ben bunu değerlendireceğim.
Şimdi sen orayı öyle açarsan Ahmet orayı o golü yazar kardeşim ben. O da bir bilgiydi. Eyvallah. Ahmet'in son dakikadaki golüyle maçı kazanıyoruz. Ümraniye başlayalım ve bu da sanırım videomuzdaki son maç olacak. Ümraniye için bir atak fırsatı gelişti. Güzel. Kaan Arslan onu uzaklaştırdı. Eren Şahin. Eren çalımını ata ata gidiyor. Aha. Ya oğlum alsın o topu bak, diğer takımda olsa direkt alırlar adamlar. Güzel. Buğra'nın Kavak'la onu uzaklaştırdı. Biz bu maçı kazanmamız lazım ligde birinci olmamız için. Maç eksiğimiz vardı çünkü. Oğlum o nasıl goldü? Göremedim lan topun nasıl gittiğini. Adam çok sert vurdu yani. Ben göremedim o şutu. Çek şunu. Ahmet, sana inanıyorum. İnancım boşa çıkarmadı. Evet, bu maçı kazanmak zorundayız. Birinci olmamız için. Sakın. Umut Nayır attı golü. Yiğit Turgut onu uzaklaştırdı arkadaşlar. Hadi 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 ya, bize ver şu maçı kazanalım Allah için bak. Başka bir şey istemiyorum. Maçımız devam ediyor. Bu arada fırsatımızı aldık. Artık buradan devam, yani kazanmamız gerek. Acilinden, çünkü bizim ligde birinci olmamız gerek. Oğlum bu nasıl defans lan? Kaçamıyorum adamdan. Heh, kaçtım. Kaçtım. Çok güzel Ahmet Karadayı. Hadi bir gol, bir fırsat daha ver. Ben bunu gole çevirmezsem hiçbir şey bilmiyorum. Hadi lan. Çok güzel. Hadi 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 hadi. Comeback Kaan Arslan. Kaan Arslan.
Hadi Kaan, hadi Kaan. Adamlar çok pis kapandı. Yes be, işte bu Ahmet Karayı Kaan Arslan'ın asistiyle comeback'imizi yaptık. Ahmet'in hat-trick'i var bu arada. Gol krallığına bakacağım. Ahmet birinci. Asiste kimse yok. Çok güzel. Son anda en azından şey yaptık. Maç eksiğiyle ikinciyiz. O zaman bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.